C S S'te en çok kullanılan özelliklerden bir tanesi de margin. Tıpkı padding gibi boşluk veriyor. Ama padding iç boşlukken margin dış boşluk demek. Yani etiketin dışına etki eden bir boşluk veriyoruz. Padding'de boşluk verdiğimizde, etikete arka plan rengi verdiğimizde bu etiket şey arka plan rengi uzuyordu padding'in değeri kadar. Margin'de bu olmayacak. Çünkü dedim ya, etiketin dışına verdiğimiz bir boşluktan bahsediyoruz burada. Benzerlik gösterse de birkaç farklılığı var. Onu da derste anlayacağız zaten. Bir tane div oluşturalım. Divimizin genişliği ve yüksekliğini vermeyelim. <laughs> Arka plan rengi verelim bir tane. Div'e bir de prototürk nokta com yazalım. Bir içeriğimiz olsun yani. Biraz büyüteyim şöyle. Şimdi tıpkı padding gibi padding top, padding right, padding bottom ve padding left diye özelliklerimiz vardı. Aynı şekilde margin top, margin right, margin bottom ve margin left diye özelliklerimiz var. Yani yukarıya, sağa, aşağıya ve sola biz dış boşluk verebiliyoruz. Şöyle ki margin top elli piksel dersem dış boşluk verdim. Padding top elli piksel versem iç boşluk vermiş oluyorum. Yani verdiğim iç boşluk benim etiketimin içerisindeki boşluğum, dış boşluğumsa etiketi kapsamayan artık etiketin dışındaki boşluk. Farkı bu. Margin right ile sağ tarafa bir boşluk verebilirim. Margin bottom ile aşağıya, margin left ile de sol tarafa boşluklar verebilirim. Bunu eğer iki tane şeklinde tekrarlarsak aşağıdaki boşluğu da görebilirsiniz. Şöyle bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Margin top'a da elli piksel verdim. Margin bottom'a da elli piksel verdim. Yani şöyle padding top'la padding bottom verdiğim zaman benim yüz piksellik bir iç boşluğum oluşuyor aslında yukarıda ve aşağıda toplamında. Ama margin top ve margin bottom'a ellişer piksel vermiş olmama rağmen bu ikinci, e, divimin margin top'u da elli piksel olduğu için buranın yüz piksellik bir boşluk olacağını düşünebilirsiniz. Ama marginler bu şekilde çalışmıyor. Eğer eşitse şu an bizim topumuz ve botumuz ne olacak? Neyse atıyorum elli pikselse elli piksel olarak kalacak. Ne zaman ben bunu atıyorum yetmiş yaparım. O zaman burası yetmiş piksele bürünür. Bir de padding gibi aynı, e, tek seferde kullanabileceğimiz margin diye bir özelliğimiz var. Margin elli piksel diyeyim. Ne oldu? Yukarıdan, sağdan, aşağıdan ve soldan elli piksellik boşluk vermiş oldum. Ha bu arada şunu göstereyim önce, bunu göstermeden önce. Şöyle incele diyelim. Direkt tarayıcının kendisine de bakın net bir şekilde göreceğiz.
Şimdi şu yeşil alan benim content'im. Daha doğrusu şurası benim content. Şu e, daha açık olan yeşil kısım ise benim padding top'um ve padding bottom'ım. Burada görmüş olduğunuz bu turuncu arkadaş ise bizim marginlerimiz. Margin top, margin right, margin bottom ve margin left. Yani etiketin tamamen dışında oluşan bir boşluk olduğunu anladık sanırım. Şimdi margin elli piksel demiştik, değil mi? Yukarıdan, sağdan, aşağıdan ve soldan elli piksellik bir boşluk oluşmuştu. Eğer ben buna ikinci parametre olarak yüz piksel dersem, yani ikinci bir parametre girersem, o zaman yukarıdan ve aşağıdan elli piksel, soldan ve sağdan yüz piksellik bir dış boşluk oluşturmuş oluyorum. Eğer üçüncü parametremi yetmiş piksel girersem, yukarıdan elli, sağdan ve soldan yüz, aşağıdan yetmiş piksellik bir boşluk oluşturmuş oluyorum. Dördüncüyü de girersem artık saat yönünde yukarı, sağ, aşağı, sol şeklinde bir dış boşluk vermiş oluyorum. Yani yukarıdan elli piksel, sağ taraftan yüz piksel, aşağıdan yetmiş piksel ve soldan da iki yüz piksellik bir dış boşluk vermiş oluyoruz. Süper. Bunu da anladık. Şimdi marginlerin margin kullanımında padding'e göre farklılık var. Mesela negatif bir değer kullanabiliyoruz. Şöyle ki genişlik verelim buna yine. Eğer margin top eksi işte yüz piksel dersem bu divimi yüz piksel yukarı çekiyor. Margin left eksi yüz piksel dersem bu divimi yüz piksel sola çekiyor. Yani bunların kaybolması için iki yüzer vermem lazım ama hatırlarsanız bir önceki derste body'mde sekiz piksellik bir padding değerim vardı. O yüzden şöyle iki yüz sekiz verirsem ancak kayboluyor. Şimdi bu negatif değerleri kullandığımız yerler var. Evet, e, ama bunları şu an e, belli kısıtlı şeyler öğrendiğimiz için bahsedemeyebilirim. E, bunu en iyi sanırım e, bir proje dersinde görebiliriz. Margin left, işte eksiği nerede kullanacağımızı. Her zaman kullanmıyoruz ama kullandığımız zaman da iş gören bir şey. E, şöyle bir şey var. Margin top ve margin left'te eksi değerlerim doğru şekilde işe yararken eğer siz margin right eksi beş yüz piksel derseniz hiçbir işe yaramaz. Ya da margin bottom eksi beş yüz piksel derseniz hiçbir işe yaramaz. Çünkü bu mantıkla çalışmıyor. Yani şöyle göstereyim size. İki tane divim var, değil mi? Şimdi ben buna margin bottom eksi iki yüz piksel dersem ne olur? Bu divim bunun üzerine gelir. Yani dışarıdan çekiyor. Öyle düşünün. Ya da e, nasıl gösterebilirim size? Margin right'ı nasıl çektiğini.
Bir tane özelliğimiz var. Onu da göstererek bari anlatayım. Float diye. Float left dediğim zaman bu iki etiketim yan yana geliyor. Aslında bu etiketi çok kullanmıyoruz, onu söyleyeyim. Anlatacağım ama artık tarihte kalmış bir özel etiket diyorum ya, özellik. Bu özellik artık tarihte kalmış olsa da bazı kullanıldığı güzel yerlerde yok diyemeyeceğim şimdi, yalan söylemeyeyim. Ama tehlikeli bir etikettir bu float etiketi, haberiniz olsun. Nedenini de şimdi birazdan göstereceğim size. Şimdi margin right eksi iki yüz piksel dersem de bu sefer yine buradaki buraya çekilmiş oldu. Yani eksi değerleri biraz karmaşık bir durum. Onu da zamanla kafamızda oturtacağız. Float left'i neden kullanmamalıyız size göstereyim. Ben buraya test yazıp şu margin right sileyim bu arada. Yenilediğim zaman benim testim burada başladı. Halbuki benim bir float değerim olmasa başlaması gereken yerin burası olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama işte float değeri işin içine girdiği zaman işler biraz değişiyor. Bunu zaten ilerleyen derslerde görürüz. Şimdi bir margin bottom verelim. on beş piksellik. Ben bu div'i ortalamak isteseydim ne yapacaktım? Auto diye bir değer kullanacağım. Yani margin left auto. Hop, ne oldu? Bu en sağa yaslandı değil mi şu an? İşte margin right auto dersem bu sefer de benim genişliğim neyse işte soldan ve sağdan otomatik boşluk oluşturacak ve benim sayfam ne olursa olsun otomatik olarak ortalanmış oluyor. Bunu şöyle de kullanabilirdik. Margin yukarıdan sıfır, sağdan soldan auto, aşağıdan on beş piksel olacak şekilde dersem aslında şu kullanımın daha kısa halini göstermiş olurdum. Son olarak şunu göstereyim size. Satır içi elemanlarda marginimiz ne işe yapıyor? Ona bir bakalım. Span'ıma arka planına bir tomato verelim. Evet. Satır içi elemanlarda da tıpkı padding'de olduğu gibi margin top iki yüz piksel dersem hiçbir işe yaramaz. Ya da margin bottom eksi iki, şey, iki yüz piksel dersem bir işe yaramaz. Margin top eksi elli piksel dersem bir işe yaramaz. Ama margin left elli piksel diyeyim, işe yarar. Şuradan iki tane oluşturalım örneğin. Ya da burada margin right yüz piksel diyeyim. İşe yarar. Tabii şöyle bir küçültmek mi lazım? Ne oldu buna? Ha, bin piksel vermişim ben. <laughs> Ben de diyorum niye alta geçti lan bu? Aa, sonra eksi değerlerim de işe yarayabilir tabii bunda. Eksi elli piksel dediğim zaman içeriye doğru çekiyor. Margin right'ta da eksi yüz piksel dediğimiz zaman yine gördüğünüz gibi sağ taraftakini ona doğru çekiyor. Yani üçüncü bir tane olsa O da onun üzerine gelecek. Yani ben yine işte eksi yüz elli dediğim zaman iç içe geçmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Genelde satır içi elemanlarda da margin left ve margin right kullanılıyor. Yine yukarıdan ve aşağıdan herhangi bir kullanım, e, yapamıyorsunuz diyebiliriz.